Selamun aleyküm kardeşlerim. Çok harika, müthiş bir yerdeyiz. Elhamdülillah. Takriben 200 kilometrelik bir yol teptik, buraya geldik. Ama daha da fazla olsa tepilesi bir yer yani. Çok feyizli, bereketli. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Azerbaycan'a gelen herkesin gelmesini tavsiye ederim. Cercis aleyhisselam peygamberdir. Kabri şerifi burada. Şahit olduk, ziyaret ettik. Elhamdülillah feyiz aldık, bereket bulduk. Şükürler olsun Mevlamıza. Fakat bir şeyi beyan etmek istiyoruz tabii. Yanına bir tane kanca asmışlar. Saçma sapan bir adet var. Bunun İslam'da hiçbir yeri yok kardeşim. Lütfen bunlara dikkat edelim yani. Yok, niyet ediyorlar, başörtüyü oraya asmaya çalışıyorlar. Asarsa niyeti oluyormuş, asmazsa olmuyormuş. Tamamen palyaçoluk bunlar, başka bir şey değil yani gerçekten. Din İslam'da böyle bir şey yoktur, batıl inançtır bunlar. Onu yapacağım diye bir de bir sürü işte kadını giriyor, erkeği giriyor. Kadın asacağım derken her yeri açılıyor. Türbenin de sorumlusu var herhalde ama ona karışmaya herhalde izin yok anladığım kadarıyla. Velhasıl Azerbaycanlı kardeşlerime diyorum ki ne başörtü asmaya gerek var, ne kancaya zıplamaya gerek var. Cercis Aleyhisselam'ın huzurunda <clears throat> okuyun, hediye edin. Sonra Hazretin hürmetine isteyin Allah'tan. Allah verir zaten. Celle Celaluhu. Yani böyle saçma sapan şeyler yapmaya gerek yok. Bunların İslam'da asla yeri yok. Dikkat edelim inşallah bunlara. Yer çok güzel, çok feyizli, çok bereketli. Gelenler mutlaka gelsinler. Vesselam.